Masaüstü için soundbar kullanılır mı? Ya da böyle bir şey yaptığımız zaman akıllı, mantıklı bir hareket mi yapmış oluruz? Konumuz bu. Şimdi kesinlikle ama kesinlikle bir hoparlör sistemi alacaksanız ve bunu masa üzerinde kullanacaksanız soundbar almayın. Neden? Çünkü masanız kalabalık olacak. Bilgisayarınız olacak ve özellikle monitörünüz varsa, bir ya da iki monitörünüz varsa yine klavye, mouse ve masanın üzerinde diğer aksesuarlarınız varsa kesinlikle soundbar masanın üzerinde sırıtacak. Koskocaman dev gibi bir soundbar, koca bir alamet, masaya hiçbir şekilde yakışmıyor. Biz ve orta frekanslar için ayrı ayrı hoparlörler mevcut, kumandası mevcut. Tamam, gayet iyi fakat masa üstüne uygun değil. Şimdi üç artı bir sistem olarak kullanıyorum ama üç artı bir hala göremedim. Bluetooth'ta çok verimsiz. Bunun için ses modları var. O modları ne yaparsanız yapın bozuyor. Örneğin saran ses, çevresel ses gibi sanal ses ayarları var. O modlara getirdiğiniz zaman sesi tamamen bozuyor. iki metre bir masanız var. Hoparlörün bir tanesi masanın bir ucunda, diğeri masanın diğer ucunda olur ve siz tam ikisinin ortasına geçtiğiniz zaman stereo etkiyi alırsınız. Odanız genişse, benimki kadar çok bayağı epeyce bir geniş odanız varsa hoparlörlerin bir tanesini masanın bir ucuna, diğerinde odanın farklı bir konumuna yerleştirerek yine iyi bir, tabii ki tam ortasına geçerseniz, yani tam ortasına geçmeseniz bile yine o stereoyu hissetmeniz gerekiyor. Ama soundbar'da öyle bir şey yok. Masanın üzerinde duruyordu. Duvara çiviledim bunu. Duvara astım. Duvara artık montajladım, sabitledim. Artık nasıl ifade ediyorsak ama yine aynı. Tabii ki sesin hacmi biraz daha düzeldi duvara astığım zaman. Çünkü biraz daha kulak mesafesinden geliyor. Fakat yok. Koca alamet. Hiçbir şekilde memnun değilim. Yani masa üstünde kesinlikle alacaksanız yani yedi bin beş yüz sekiz bin liralık bir soundbar'dan ne beklenilebilir? O ayrı, ayrı bir konu. Ses kalitesi olarak memnun edecektir. Yani elli bin liralık, altmış bin liralık, yetmiş bin liralık da soundbarlar mevcut. Yani genel olarak ben soundbarların mevcudiyetinden rahatsızım. Tamam, masa üstünde kullanmayın. on bin lira bütçeniz varsa gidin güzel bir iki artı bir sistem alın. Bu kadar temiz. Soundbar'dan pek memnun değilim ama elli bin liralık, altmış bin liralık ya da yirmi bin liralık, otuz bin liralık iyi bir soundbar ya, ya da beş altı artı bir tamamen kablosuz bir soundbar denerim. Abi gerçekten harikaymış diyebilir miyim? Düşüncelerim değişir mi bilmiyorum. Sizin de bu konuda düşüncelerinizi aşağıya bekliyorum. Etkileşim her zaman iyidir.